Havasıyla meşhur Biscay Körfezi'ndeyiz. Görüyorsunuz nasıl kalkıyor gemi. Hani normalde hava raporunda böyle gözükmüyordu ama arada büyük dalgalar geliyor. Gemi de yarım yüklü olduğu için çok sallıyor bizi. Yeni yıla gemide girdik. Herkesin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılda sağlıklı, sıhhatli bir yıl geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hani gemide biz sevdiklerimizden ayrı pek bir kutlama yapamıyoruz. İşte ne olur? Otururuz, sohbet ederiz. İşte müzik programları filan izlenir. Dün akşam da sallantı yine vardı yani, sallanmıyor değildik. Bir pasta kestik. Bir arkadaşımızın da doğum günüydü. Ee, bir pasta kestik. Öyle bir akşam yaşadık. Zaten on iki olmadan, yani Türkiye saatiyle on ikiydi ama gemide on iki olmadan ben dinlenmeye çekilmiştim. Şimdi bu şekilde gideceğiz mecbur. Yarın limanın orada olacağız. Bakalım yanaşır mıyız? Pazartesi yanaşırız herhalde. Genelde hafta sonları bunlar çalışmaz. Şöyle biraz daha kamerayı aşağı alayım. Gemi yarım yüklü olduğu için çok sallıyor. Normalde bundan daha az sallayacaktı ama hani kamerada her şey dağıldı. Yazıcılar falan düştü. Köprü üstünde de. Hani göstereyim size. Normalde bunlar bağlı olur ama bağlamayı unutmuşlar. Ve sandalyeleri yere koyduk artık. Evet. Şurada bilgisayar, laptop vardı. Bir tane yazıcıyı yere koyduk. Mecburen sallantıdan düşmesin diye. Yani e, her şeyi bağlamak zorundasınız gemide. Ne? Arada beş altı metre yükseklikte dalga geliyor.
Ya bu deniz böyle bir beş dakikası beş dakikasına uymuyor. Bir bakıyorsunuz çok sallamaya başlıyor. Bir bakıyorsunuz birden duruyor. Bir burnu dönüyorsunuz, hava değişiyor. Bu da yine başka bir fırtınanın dalgalarıdır. Hani sancak tarafımız olduğu gibi okyanus, iskele tarafı Fransa sahilleri. Tabii hava puslu, tam gözükmüyor şu an size ama ben de göremiyorum zaten. on beş mil sonrası iskele taraf Fransa sahilleri. O ne yazık ki göremiyoruz sisten dolayı. Buralar kışın böyle sis, pus, güneş pek göremezsiniz. Ha, büyük bir dalga geldi yine. Bakalım şimdilik böyle. Yarın öğlen demir atarız. Geminin baş tarafında neler var? Gel bir bakalım. Şimdi geminin baş altı genelde stor olur. Her gemide stor vardır baş altında. Ona beraber bakalım. Lisedeyken ilk öğrettikleri şey geminin başına baş, kıçına kıç denir. Bunda ayıp bir şey yoktur. Şimdi baş altında, bunun baş altı kocaman. Boyalık var. Güverte storu var. Zincirlikler var. Bow thruster odası var. Şimdi bakalım. İçeride ne hazineler bulacağız. Evet, gemi biraz sallanıyor. Hava firarlarına bakalım. Geçen girdiğimiz balast tanklarının hava firarları bunlar. Tanklar hava alsın diye. Üstü kapanacak, boyanacak. Şimdi burası başaltı. Burayı yeni boyadık. Böyle başa doğru gidiyor. Burası atölye. Tam kurumamış galiba. Reis, ne dersin? Anahtar takımları.
Kablolar.
Yok.
Bu ne?
Evet, pompa.
Kres pompası.
Havalı.
Havalı. Yağ içine koyuyorsun altına.
Ya. Abi şu şuradan.
Aynen. Spanzetler lashing için, bağlamak için. Tiner kokuyor ya. Bu çekme halatı. Buradan da bow thruster'a gidiyorsunuz. Aşağıda bow thruster odası. Şu an bow thruster yok, bakımda. Arızalandı. Emergency yangın pompası da orada. Daha gidiyoruz. Daha büyük burası. Şimdi ırgatların pompaları. Şu yukarıda demir küremiz var. O yedek. Ambar lastikleri. Hep yedek değiştirmemiz gerektiğinde. Şu gördüğünüz içinden zincir gidiyor. Demir atmak için. Şuradaki kırmızı borular demiri yıkamak için. Deniz suyu. Demiri çekerken, zinciri çekerken. Burada çeşitli borular var işte kullanmak için. Burası zincirin bittiği yer. Gemiye bağlandığı yer.
Fırçaladım.
Fırça mapa. Buradan gerektiğinde şey yapabiliyoruz. Bırakabiliyoruz. Burada da zincirliğin içine giriliyor. Manhole var. Balyozla zinciri bırakabiliyorsun. Tamamen gidiyor. Burada baş pike, baş pike buradan bakıyoruz. İskandil borusu bu. Geçen demiştim ya iskandil borusunda sıkıntı var diye. Şimdi boyalığa geçelim. Burada bir dünya boya var. Kimyasallar da var. Makinede kullanılan ana makinede temizlik için. Gördüğünüz gibi ambar, gemiyi komple boyamaya yetecek boya var. Daha sonra da buradan buradan yine çıkabiliyoruz.
Tamam.
Buradan mı çıkalım?
Hı hı.
Diğer tarafı kapattık mı? Ee, strapping için tahtalar var. Bu iskele boya yapmak için ambarı. Yine lashing için malzemeler, teller. Bunlar daha önce strapping yapmışlar yükü. Bol bol malzeme var. Brandalar. Başaltı bu şekilde. Şimdi böyle havalarda bir sıkıntı da pervanenin dışarıya çıkması. Yani şöyle düşünün, gemi baş kıç yaptıkça pervanenin yarım olarak çalışması, yani birden boşa çıkınca hızlı devir yükseliyor, devir alçalıyor. Ondan dolayı makine zorlanıyor. Hararetler artıyor. Sonra yol düşmek zorunda kalıyorsunuz. Ya da gemi yavaş gidiyor. Akıntıdan kaynaklı gemi de yavaşlıyor, rüzgardan kaynaklı. Yani bu araba kullanmaktan farklı. Arabayla etkenler yolun etkisi var. Sadece yol kaygan olur. Burada denizin altındaki akıntı, rüzgar, her şey sizi etkiliyor. Bütün doğa koşulları sizi etkiliyor, hızınızı. Yani hem yol kesmek zorunda kalıyorsunuz hararetten dolayı, hem akıntı sizi engelliyor, yavaşlatıyor. Bir yandan da rüzgar da vurursa hani e, sekiz knot yapan bir gemi üç knotlara, iki knotlara kadar düşer. Ha, olduğu yerinde sayar resmen. E, yani yıllar önce yaşadığım, denk geldiğim zamanlar oldu. Yani son zamanlarda pek yaşamadım ama dün akşam da akıntıdan dolayı beş knotlara düştüğümüz olmuştu. Şimdi biraz daha hızlıyız.